Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surfers oynayacağız. Yağmur da yanımda bana bilgiler verecek.
Devam edeyim.
Ne diyor Yağmur, anlamıyorum bir şey.
Sen şimdi
Arkadaşlar. Başladım hemen arkadaşlar.
zıpla. Ve atla. Ondan sonra zıpla.
Yağmur sen ne diyorsun acaba?
Zıpla.
Doğru şeyleri mi diyorsun? Evet. Çok iyi yapıyorum. Zıpla yavrum. Hop. Onu bile aldım maşallah. Hop. Hop. Bunu alalım. Hop.
Ve zıplayalım.
Hop. Hop. Oha ya.
Çok güzel kaldı. Ve ara veriyoruz.
Arkadaşlar şimdi Yağmur oynayacak.
Bekle.
Onu boş ver. Aç şunu. Heh, mikrofon çıktı. Sen açsana Yağmur. Arkadaşlar Yağmur oynamak istemiyormuş. Ben oynayacağım. Kutu ve ye. Evet arkadaşlar. Şurada şey var. Şunu alalım. Evet. Oh yeah. Çatıya çıktım.
Çatıya
Ve alalım şu paraları. 108 mi? Hop. Bala.
Evet, ayakkabıyı alıyoruz.
Hop.
Ve üstlerinden zıplayarak geçiyoruz.
Hop. Hop.
Ölmemeyi dikkat ediyoruz. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz.
Hop. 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 Evet, şunları da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Evet arkadaşlar. Hoppala. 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 Hop.
Şimdi
Hop. Ve buradakini alalım.
ve uçalım.
Hop.
Dikkatli paraları almaya dikkat edelim. Ve atladık. Süper.
Ve arkadaşlar yani iyice gidiyorsunuz ya. Daha çok hızlanıyor yani. Hop. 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 Böyle arkadaşlar Subway Surfers videolarımız olacak. Hello Neighbor videolarımız olacak. Ama telefondan.
Şimdi bir tanesi çıktı.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar. Her başta bir kutu alıyoruz arkadaşlar. Her başta. Hop. Hop.
işte
Benim en sevdiğim roket arkadaşlar.
roketi alıyoruz. Uçuyoruz.
Yani bu sırtımdaki uçan şey. En sevdiğim roket.
O bir tane de şey var ama bize henüz çıkmadı.
Hop.
Tabii paralarını.
Hop. Hop.
Evet, sıp sıp şey şimdi çıktı ama. Lütfen yıldız alamadık.
Hop. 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 Hop.
Zıp zıp ayakkabıyı çok alıyor. Zıplıyor.
Neredeyse tavana çıktım. Arkadaşlar ben bu zıp zıp ayakkabıyı pek sevmiyorum. O yüzden en çok uçmayı tercih ederim. Yine zıp zıp ayakkabı. Hop. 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 Hadi ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.